Çok yoruldum. Aa, domuz. Öldüreyim de yiyeyim bari. Ay. Lan! Orada bir ev mi var? Bana mı öyle geliyor? Koşarak gitmem lazım oraya. Koş. Koş. Oy. Oy. Çok yoruldum. Koşmam lazım. Ay. Ne kadar çok yorulsam da o eve varmam lazım. Ay. Ay, biraz soluklanayım. Ay, evde kimse var mı acaba? Oha, kapıda bana benzer biri var. İnşallah dost canlıdır, sıdır. Aa, inek. Şunu bir yiyeyim. Belki orada yemek yoktur. Az sonra yerim. Ay. Lan. O ne? İnsan kafası. Siz kimin kardeşini öldürüyorsunuz lan? Oğlum. Steve lan bu. Lan. Steve. Siz benim kardeşime bulaşmakla hata yaptınız. Allah.